Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aslında dün yapacaktım ama arkadaşlarımla konuştum. O yüzden bugün toplayacağız masamı. Şu şekilde. Acayip dağınık. Yani bakın acayip dağınık. Şimdi sizinle beraber toplayacağız. Ve bantım bitti bile. Neyse. Hemen düzenleyelim. Bu arada arkadaşlar maksimum 6 dakika uzun video çekebiliyorum ben. Bakın bunu yaptım. Çok önceden yapmıştım yani. Çok az kaldı bu arada markerlarım. Sadece bunlar boyuyor. <clears throat> Böyle bir tokamız var. Şöyle tokalar olur ya. Ondan var. Evet de şunu bakacağız sonra sizinle. O yüzden şuraya koyuyorum. Bakın burada duruyor. Şimdi bir adet silgimiz var. Evet şöyle. Burada ne yaptım bilmiyorum. Ay. Burada tablet tutucum var. Burası, bunda şey yapmıştım. Bir resim çiziyorum o yüzden. Yani şuraya koyayım. Bir de şundan geçmiyor. Dünkü videoda dediğim gibi. Hatırlarsanız bunun içinden şu çıkmıştı. Şu çıkmıştı. Aslında bunu da istiyordum ama göstermeyi unuttum. Yani burada bir tane daha silgimiz var. Okulda kullandığım ama yenisini koydum kalemliğime.
Ve burada din kültürü kitabı var. Ben de din kültürü işliyoruz çünkü 4. sınıfım. Yani biliyorum küçüğüm bazılarınızdan. Ama yani böyle işte. Öyle işte. Bunu nereye koyacağım hiç bilmiyorum. Şuraya bir yere koyayım işte. Bunu da arkadaşım vermişti, Ela. Nereye? <laughs> Şuraya koydum. Bunu da koyalım hemen. Bakar mısınız şuna? Burada da tokamı unutmuşum şurada. Şuraya koyuyorum. Aa, bunun ne işi var? Bu da silgi arkadaşlar. Ve bunun ne işi var aslında? Bunlar ne yapıyor? Şunları da koyayım. Bunlar da silgi. Artık masam böyle oldu. Gelin sizinle beraber soketli çantaya bakalım. Hemen sabitleyeyim. Bir de arkadaşlar bu var. Squishy. Bunu da koyacağız sonra. Şimdi bakalım ne var çantamın içinde. Bunu ben yapıştırmıştım. Siteden arkadaşım hemen verdi. Bakalım. Her şey kalemliğin içinde bu arada. Döktüm her şeyi. Dökülmüş bunlar. Nereden takılıyor? Nereden takılıyor bu? Bir dakika ben bulayım. Buldum. Taktım. Şükür yani takabildim artık. Aa, yine çıktı. Birisi büyüledi mi ya? Sürekli çıkıyor. Hadi. Tamam. Durun ben ışığı açayım. Daha aydınlık. Şimdi 6 dakika oldu ama nasıl yani bilmiyorum.
Şunu. Öf, neyse. Şimdi böyle bir kremimiz var. Ay, zil çaldı. Bunu squish yaptım dün arkadaşımla konuşurken. Bu da oyuncağı peluş, çok tatlı. Burada bir cüzdan var. Burada da aynamız var. Ay, düştü her şey. Burada rujumuz var. Tabii ki de. Her kızda olması gereken bir şey. Bence. Ama benim gloss'um var. Neyse. Burada bir tarak daha. Burada da bir tarak var. Böyle. Şimdi cüzdanı açıyoruz arkadaşlar. Burada bir telefonumuz var. Arka kağıda sığmamıştı. Yarım kalmıştı. O yüzden böyle yaptım. Ben çizdim. Zaten çiçekliydi. Bu şekildeydi. Ben sadece pembe yapmak istedim. Çiçeğin ortasına. Burada da bir tane kredi kartımız var. Şimdi her şeyi yerine koyalım. Ay, alamıyorum. Hı. Tamam. Çok tatlış bir, çok tatlış. İçinde başka da yok zaten bir şey. Böyle koyalım içine. Hemen. Ay, kapansana be. Ben şunu sokup geliyorum. Şükür kapattım. Şükür kapattım arkadaşlar. <sighs> Böyle çok tatlı bir şey işte. Burası kalp yerim, o yüzden. Bunu buraya koyayım. Şimdi şurayı düzenleyeceğim. Bir dakika. Oldu galiba. Evet. Şuraya koyalım. Şunu. Pinterest'te bulabilirsiniz bunu. Sünger var içinde. Bunu da koyalım. Ama ilk şunu da koyalım. Bakın. Böyle.
Burada sınıfın listesi var. Şurada Gupse'nin verdiği okuldan doğum günüm Temmuz'daydı. Tatildeydi yani, o yüzden. Şimdi sizinle şunu koyalım. Çok tatlı. Bu da yeni grubumuzun adı. WhatsApp'ta. Her şey squishy bulurum. Şimdi arkadaşlar, burada bir pati squishy'miz var. Olmadı aslında. Burada Ayaz bana çizmişti şu telefonu falan. Ben de squishy yaptım. Sınıftan bu arada. Ay. Bunu da ben çizdim kendim. Ela için ama vereceğim. Pazartesi günü vereceğim. Böyle iki tane telefon var. Bu arada 10 dakika olmuş bile. Ben de önceden 6 dakika oluyordu, kalıyordu sonra video. Bu da kitaplığım var. En sevdiğim şu. <laughs> Çünkü neden olmasın, çok iyi fıkralar var. Bakın burada minik kedi var. Bu da kıyafeti. Bu yatağı. Yoşahaya için yapmıştım ama neyse. Bu da oyuncağı. Şöyle. Bunu da sizinle beraber yapmıştık. Burada da bir kedicik var. Bu kedi için yukarıda bir yuva var. Hapiş yapıyor. Şimdi ne yapsak? Birazcık resim çizelim. Şöyle.
Böyle. Ne çizelim? Civciv çizelim. Yukarıdaki civcivi çiziyorum. Tamam, çizdim. Şimdi boyayalım. Ay, kahverengi oldu. Bu tarafa bir şey çizmeyeceğim, arkasını tabii ki. Şimdi bir de turuncu. Kalem tıraşı da var ama ay. Ben şununla açacağım. Ucunu açacağım. Ay. Bakın. Büyük ucuyla açtım. Olmadı. Şuradan. 17.
Tırnağım var biraz. Şu kadar. Çok fazla var. Neyse keserim birazdan bugün. Neyse oldu ya. Hı. Başka ne çizebilirim? Yine o şeyden çizeceğim, civcivden. Hı. Bu sefer ne çizsem ya? Nasıl bir şey çizsem? Hı. Bir dakika. Bunu aldım. Kağıt. Ay. Tövbe tövbe. Neyse. Nasıl bir şey olabilir? Nasıl bir şey? Tamam ya, gözlük yapayım.
37. Markerlardan turuncum olmadığı için bunu kullanıyorum. Bir de bunu, bu kırmızı boyamıyor, pembe boyuyor. Çünkü kolonyayla düzeltmeye çalışmıştım. Ama pembe boyuyor. Hatta bakın. Şuraya deniyorum. Bakın. Ama yine de işe yarıyor. Yarıyor yani. Başka bir şey çizmeyelim ya. Aklıma bir şey gelmiyor. O burada dursun. Şimdi ne yapacağım? Burada kardeşimin stickerleri. Şurada kalpler var, ben çizmiştim. Kardeşimin çizimleri. Burada kardeşimin, benim galiba. Böyle. Neyse. Bay bay.